Merhaba şimdi size arkadaşlar, yeni sonunuz arkadaşlar. Adrenalin Map'teyiz. Yanımda Emir ile Cenker var ve bug'a bakın arkadaşlar. Çok güzel bir bug.
İki kişiler. Map'e sığmadılar. İkisinde poposu büyük olduğu için. Allah, adam beni öldürebilir.
Abi şu an biraz FPS kötü. Aynen şu an düzeldi. Tamam, çok güzel.
Şu an benim 110 FPS'im var.
İkinci bölümüne karşınızdayız.
İkinci bölüm, what the fuck are you?
Kanka geçen de ben kendime bir mod paketi oluşturdum. Kanki mod paketi nasıl bir şey biliyor musun? Açılmıyor.
55 tane mod yükledi salak.
60 tane mod vardı. En son 60 oldu. Taş kılıç kanka.
Beyler neredesiniz?
Umut elime bak.
Neredesiniz?
Kanka biz şeylerdeyiz.
Sen benim elime bak.
Aha. Umut gel şuraya.
Neredesiniz?
Aga şeylerdeyiz diyorum ya, tribünlerde.
Oğlum şeylerdeyiz ne abi?
Gel kanka şuraya.
<laughs> Şeylerdeyiz. <laughs>
Umut kırmızı tribünlerdesin hala.
Şeylerdeyiz. Ne?
Tribünlerde dur kanka, tribünleri boşalt artık.
Ben de türbünlere geliyorum. Aha, chest almamışlar. Ama içinden BOK çıktı.
Ben tribünleri şey yapmam.
Ben türbünlere geliyorum. Hatta geldim.
Ay gel gel ya.
Oo, orada bir esrarengiz yol vardı. Oraya girdim. Sonra oradan bir daha döndüm. Ama burada chest var mı? Var mı? Var mı? Var. Abi kılıç çıksaydı bari. Anam.
Emir Bey niye her yaptığınız şeyi anlatıyorsunuz?
Aynen ben diyecektim şimdi he.
Cihane Hanım istiyor.
Benim de canım sana çakmak istiyor ama ben çakmıyorum. Umut! Umut!
Olmadığı için olabilir mi?
Ya uf oğlum, videoda bile bunu yapıyorsanız helal olsun size ya.
Kanka vallahi
Vallahi ben başlatmadım.
Hala bebek gibi ben başlatmadığım şeyi yapıyorsunuz. Aman tanrım gelme.
tuzak mı?
Değil. Abi ya ne kadar.
Neredesin?
Gel gel şuranın üstüne.
<laughs> Ne oluyor lan?
Alo. <laughs> Cenker'in.
<laughs> Arkadan aa <laughs> diye sesler geliyor.
<laughs>
Abi.
Cenker nerede?
Konu yanında.
<laughs> Koy ayol ben koy.
Fakir Cenker.
Umut yukarıda yani. Oha, adam kill çekmiş salak.
Makil çekmiş.
Oha, dünyanın itemini buldum.
Umut düşüyordum lan az da ölümden döndüm.
Biliyorum. <laughs> Öyle diye yapmıştım zaten de.
<laughs> O ses neydi Cenker? <laughs>
Salak o ses benden değil senden geldi yalnız.
Yo, benden de geldi.
<laughs> Hayır abi, Cenker'den geldi, fark ettim ben.
Benden gelmiş olamaz.
<laughs> Arkın televizyondan Aa! <laughs>
<laughs>
Yalnız bizde televizyon açık değil.
Bilmiyorum lan Emir'den gelmişti.
Bizden de gelmiş.
Emir'den geldi.
Bizden gelse ben televizyon sesini duyarım. O kadar sağır mıyım?
<laughs> Ama çok.
Abi benden olamaz, imkanı yok.
<laughs> Benden de gelmiş.
Bizim evde şu an kimse yok, bir televizyon açık değil.
Umutcanların odasında <laughs> televizyon yok.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ne güldük be.
Ay.
Crazy Adon.
Kanka bir
Uzay mekiği gibi bir şey var ya.
Kanka. İkili tim saldır. Hula aldım. Gel lan buraya.
Umut arkan, çok arkandayım, haberin olsun.
Çok arkandayım.
Abi hack, abi hack, abi ya abi neredesiniz diye yarım saattir soruyorum. Biriniz Allah'ın kulu cevap vermiyorsunuz ya.
Ya bir git Emir, he ya he. Arkadaşlar bu arada Emir'in taktiği bu. Ölünce suçu bize atma. <laughs> Neredesiniz diye sorar.
Bak. Sordum mu?
Ben videoda bakacağım, tamam, sıkıntı yok.
Evet.
Cevap verdiniz mi?
Lan!
Cevap verdiniz mi?
Yeah.
3 kalbim kaldı.
Hayır. Ben ne yapabilirim?
Ya abi he. He mi be? Kanka set atsana ya. Eski setini bana yolla aga.
Tamam. Eski setleri veriyorum.
Setim bayağı kötü. İyi.
Bak daha fazlasını verdim kanka.
Tamamdır kanka. Aynen kanka, yeter.
Al bak şu da senin olsun. Altın kas. Demirden daha iyi.
Ona gerek yok.
Arkanızda adam var söyleyeyim.
Selfie. Ünlü oldun. El salla.
Aha iki tane daha adam var.
Aga hiç girme, hiç girme, hiç girme.
Hiç girme. Clean up kanka.
Oha 3 de team, 3'ü de.
Oha.
What the fuck?
Kanka PvP. Oha. Kaç kaç.
Osuruyorum.
Ben kaçıyorum abi, öleceğim.
Umut'u osuruyorlar.
Oha bana deliler gitti. O bir loguna ya.
Bizim ölme sıramız belli ha. <laughs> İlk önce ben ölüyorum. Sonra Cenker ölüyor.
Oo.
Sonra Umut ölüyor.
Ya alakası.
<laughs> Abi ya.
<laughs> Bu sıra belli. Ay.
Hayattan soğudum.
<laughs>
Ay.
Ay. Umut tam kıçının oradayım. Mal daha çok acıkacaksın onu yiyince. Adam sana duvardan <laughs>
<laughs>
Zincirliklerde kaldım hani. İki duvar arasında hapishanelerde çürüdüm.
Oha.
Vurdu lan.
Nerede? Kestim.
<laughs> Dalga şov.
Pampa yemek yemek lazım bak.
Yemek.
Biftek çok sağlıklı ha, onu diyorum.
<laughs> Yemek.
<laughs>
Nam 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 nam.
İçme suyu. <laughs>
<laughs> Yemek yemek, hep yemek yemek.
Videonun ismi böyle oldu, yemek yemek. <laughs>
Gel lan buraya. Oğlum gel lan buraya. Hayırdır lan sen?
Umut adam vurulmamaya kaçmış. Ben ona izleyiciyken vuramıyorum. Çok ek. Hadi osurabilirsin. Adamsın.
Za.
Oha. Oha.
Adam ol.
Cinker.
Emir senin osurmakla derdin ne?
Cinker cinker. <laughs>
<laughs>
Cinker.
Bakalım kaç FPS alıyoruz ha. 91 çok güzel mis. Oo, çok hoşdur. Ama bana ne? Gelme abi, bana ne? Banana.
Ben video çekmediğim halde 90 FPS.
Oğlum bunlar üçlü tim dedim, birini aldım ben.
Ben video çekmediğim halde 90 FPS alamıyorum abi. <laughs>
Za.
Ben video çekersem yüzlerde bir şey alıyorum. Video çekmezsem
Aha, aynen aynen ben de kanka.
aynen.
Aynen kanka.
Oha ben F3A yaptım, map yok oldu.
<laughs>
<laughs>
Abi.
Harbiden şu an make map yok he. Map yok. <laughs>
Map nam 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 nam.
Barcelona.
Za.
La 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 la.
Abi üçlü timin ikisini aldım. Ay birini aldım pardon.
Ay.
Gerisi kaldı.
Abi ne güldük ya. <laughs> Umut altında odun var.
Abi neyse ya. 3 saatlik uğraşımın sonucuna varalım. Artık video çekmekten sesim kısıldı abi.
Elektrik çarptı Umut'a.
Ne alanka?
Elektrik.
Çok alaka.
Oha oha 10.000 kişiler.
Clean up, clean up. <laughs>
<laughs> Oğlum adamlar dövüşmüyor. Nereye kırılamadı?
Vay yumuşaklar.
Umut bunu komik anlar.
Fucking maso.
Umut bunu komik.
Hey.
Umut bunu komik anlar diye ekle kanka. <laughs>
Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.